Sizin bildiğiniz şey sadece bunu fişe takmak veya aracınızın gazına basmak. Ama içeride olan şeyler bundan daha öte. Biz oradaki verimsizliği ortadan kaldırıyoruz. Uzun şarj sürelerini ortadan kaldırıyoruz. Merhaba, ben Togi Teknoloji kurucu ortağı Tolga Baykal. Lityum bataryaları uçtan uca dijitalleştiren bir girişimiz. Batarya yönetim sistemleri tasarlıyoruz. Kendi donanımlarımızı, yazılımlarımızı üretiyoruz. Oradan yola çıkarak da bir değiştirebilir batarya ekosistemi oluşturmak için yola çıktık. Şu anda bu fikirle e, yatırım arayışındayız. Biz aslında iki bin on beş yılında kurulmuş bir firmayız ama ilk birkaç yılımız birazcık mühendislik fantezileriyle geçti diyebilirim. Daha sonra lityum batarya odağında çalışmaya ve çalışmamızı arttırmaya devam ettik. Biz aslında yerli batarya yönetim sistemleri tasarlıyoruz. Kendi batarya paketlerimizi, modüllerimizi tasarlayabilen bir firmayız. Buradan yola çıkarak birazcık daha katma değerli ürünler üretelim. Daha nasıl bu ürünlerimizi iyi projelerde kullanabiliriz diye düşündükten sonra yurt dışında birkaç örneğini gördüğümüz değiştirebilir batarya konseptini düşünmeye başladık. Zaten bir batarya yönetim sistemi uzmanlığımız olduğu için de bu uzmanlığı daha katma değerli lityum bataryalar üreterek kullanmayı hedefledik. Fikrin çıkış noktası, başlangıç noktası burası. Hedefimiz şarj menzil problemlerini ortadan kaldıracak bir batarya ekosistemi kurmak. Batarya bunun sadece noktalardan bir tanesi. Değiştirme istasyonları var. Cloud servislerimiz var. Batarya ürünlerimiz var. Ve sahipliği bizde olmayan, daha çok B iki B olarak düşündüğümüz bir elektrikli araçlarımız var sistemin içerisinde. Biz bu elektrikli araçları kendi bataryalarımız ve istasyonlar üzerinden akıllandırmaya çalışıyoruz. En basit, akılsız diye tabir ettiğimiz elektrikli araçları bile batarya değişimiyle akıllandırıp kullanıcıların hizmetine sunuyoruz. Biz şu anda dört kişilik bir ekibiz. Hepimiz mühendisiz, elektronik mühendisiyiz. Ben de elektronik, elektronik mühendisiyim. Ee, kurucu ortağıyım. Şu anda biz Bilişim Vadisi'nde ofisimizde, yeni ofisimizde çalışıyoruz. Daha yeni geçtik. Yaklaşık iki ay oldu. Ee, ekosistemi daha değerli buluyoruz oradaki bizim adımıza. Biz daha çok mobilite alanında çalışan bir ekibiz ve ürünlerimiz de oraya yönelik. Enerji storage da bizim odak alanımızda, ancak şimdilik mobilite olarak ilerlemeye çalışıyoruz. Ama enerji depolama, lityum batarya, mobilite bizim odak alanlarımız içerisinde diye söyleyebilirim. Biz tabii bunu daha çok B iki B olarak hedefliyoruz ama böyle bunun kullanıcıları ve sizler de faydalanacaksınız uzun, uzun zamanlı. En büyük faydayı şarj etmemekte bulacaksınız. Şu anda şarja zaman harcıyor insanlar, evine götürüyor, iş yerine götürüyor. Biz bunu ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Herkesin böyle bir mekanı yok, böyle bir alanı yok. Tabii burada hem şarj alanı konusu var hem de elektrikli aracınıza kat ettiğiniz mesafe problemi var. Biz oradaki mesafe problemini de ortadan kaldırıyoruz. Yani siz elektrikli aracınızda bir yerden bir yere giderken benim enerjim yetecek mi, bataryam bitti mi, öldü mü derdine düşmeyeceksiniz. Bataryanızı değiştirip yolunuza devam edeceksiniz. Temeldeki hedef bu. Şu anda batarya değişimi yapılıyor. İşte scooter firmaları, moped firmaları, bu daha çok paylaşım ekosistemi içerisinde batarya değişimi yapılıyor ama firmalar kendi içinde bunu opere ediyorlar. Yani bunlar aslında sahada yürüttüğü, para harcadığı zaten bir operasyonları var. Biz bu operasyonu da yok etmeye çalışıyoruz orada. Örneğin bir scooter firması Sahada batarya değiştirebilir ama bunu kullanıcılar da yapabilir eğer doğru bir ekosistem kurulursa. Yani böyle bir değiştirme operasyonu hiç var olmayabilir ve buradan da hem kullanıcılar faydalanabilir hem de bu teknolojiyi içine alan firma faydalanabilir. Sistemin çalışma şekli şu şekilde. Martı gibi, Hop gibi skuterları olan ya da elektrikli bisikletlerinizde, elektrikli mopedlerinizde bu hem sizin olabilir hem de firmanızın kullandığı operasyonel araçlar olabilir. Bunların bataryalarını enerjileri azaldığında değiştirmek isteyeceksiniz. Normalde bunları şarj etmeniz gerekirdi. Belki birkaç saat şarj için o araçları prize bağlı bırakacaktınız ama şu anda bizim sistemimizle bunun bataryalarını istasyonumuz üzerinden değiştirebiliyorsunuz ve neredeyse sıfır, sıfıra yakın bir şarj süresi vaat ediyoruz. Dolayısıyla siz enerjiniz bitse bile menzil problemi yaşamadan istediğiniz yere doğru istasyonlarımıza değiştire değiştire enerjinize sahip olarak ilerleyebileceksiniz. Bu bireysel olarak size bir yerden bir yere ulaşmakta fayda sağlar veya eğer B iki B işindeyseniz, bir yerlere teslimat yapan bir iş yapıyorsanız da burada sizin operasyonunuz yirmi dört saat sürebilir. Siz hiç kesintisiz bir şekilde istediğiniz yere, istediğiniz şekilde ulaşabilecek hale gelebilirsiniz. Bizim gitmek istediğimiz nokta aslında lityum bataryalar için bir tam yönetim platformu olmak. Bizim için batarya bu yola giderken kullandığımız araçlardan bir tanesi. Bataryayı biz de sağlayabiliriz. Var olan batarya sistemlerine de entegre olabiliriz. Biz orada esnek davranmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla biz tamamen bir yönetim platformu haline gelmek istiyoruz ki siz, zaten anlaması zor bir konu. Biz kullanıcılar için bunu kolaylaştırmaya ve basitleştirmeye çalışıyoruz. Elektrikli dönüşüm yap-, yapılması şu anda çok popüler bir konu. Firmalar hep bunun üzerine çalışıyor ama hep akıllarında bir soru var. Biz bu enerjiyi nereden karşılayacağız? Nasıl şarj edeceğiz? Ya bir sorun çıkarsa nasıl haberimiz olacak? İşte bizim platformumuz bunlara cevap veren bir platform olacak. Yani aslında bizim hedefimiz bataryayı satmak değil de daha çok oradaki data ile ilgilenmek, veri işlemesi yapmak, kullanıcılara bunları görselleştirmek veya arka planda uzun zamanlı verilerle bir sorun varsa bunları haber vermek. Öncelikle lityum bataryaları anlatmakta biraz zorlanıyorduk bundan birkaç yıl önce ama Türkiye'deki yatırımlar da gayet e, popüler olduktan sonra biz lityum bataryaları daha kolay anlatmaya başladık. İnsanlar bir kere lityum deyince irkiliyorlar ama korkacak hiçbir şey yok. Biz lityum bataryaları tamamen kontrol altına alabiliyoruz. En çok zorlandığımız nokta bu bataryaları, bu sistemi anlatmakta başlıyor ama biraz anlattıktan sonra gerçekten anlaşılıyor. Artık Türkiye'de bu bilgi birikimi oluştu diye tahmin ediyorum. Şu anda birazcık firmaların dönüşüme zorlanması gerekiyor. Biraz kendilerini ittirmek gerekiyor. Orada biz bilgiyi çok iyi aktararak bu dönüşümü onlar için kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Umarım e, P O C çalışmalarında da bunları daha net hale getireceğiz. Biz bu yıl iki tane hızlandırma programına dahil olduk. Birincisi TOGG'un Bilişim Vadisi ile beraber yaptığı Mobilite Hızlandırma Programı. Orada e, mentörlerimizle beraber çok iyi bir süreç geçirdik. Mobilite konusunda uzmanlaştık diyebilirim. Orada da hatta sahneye çıkan on ekipten birisi olduk. Bu yıl bir de Vehbi Koç Vakfı ve Türkiye İş Bankası çatısı altında düzenlenen Etki Girişimciliği programından mezun olduk. Biz burada etkimizi ortaya çıkarmak için K-Works'le beraber ortak çalıştık. Global Kalkınma Hedefleri kapsamında Etki Girişimci programı yürüttük. Biz teknik bir girişimiz ama etkimiz de var aslında.
Dünyamıza daha verimli olacak şeyler üretiyoruz şu anda. Bu kapsamda etki girişimci programından da mezun olduk ve etkimizi ortaya çıkaracak çalışmalar gerçekleştirdik. Biz tabii şu anda pil değişimi ve istasyon çözümlerinden bahsettik ama bizim asıl hedefimiz bir lityum batarya yönetim platformu haline gelmek. Biz bataryaları aslında bu yola giderken kullandığımız sadece bir araç. Bizim hedefimiz de uzun zamanlı bataryaların performansını izlemek, araçların performansını izlemek, kullanıcıların profillerini çıkarmak, yapay zeka ve makine öğrenmesiyle beraber kestirimci bakımlar yapmak gibi hedeflerimiz var. Tabii bunlar birazcık, birazcık daha orta ve uzun vadeli hedeflerimiz. Buradan da firmalar veya kullanıcılar bataryasında nasıl sorunlar oluşacak, oluştuğu ana değil de oluşmadan önce bunları farkına varacak ve operasyonu durmayacak veya makinesi durmayacak, her zaman çalışır halde kalacak. Tabii de güvenlik problemi var. Normal lityum bataryalar biraz güvensiz gibi görünür ama bunları doğru yönettiğinizde aslında hiçbir güvenlik sorunu yoktur. Biz şu ana kadar hiçbir güvenlik sorunu çekmeden hem bataryalarımızı hem de batarya yönetim sistemlerimizi sahaya sürebiliyoruz ve kullanıcılar tarafından da kullanılmasını sağlayabiliyoruz. Hedefimiz bu platformda hem kendi bataryalarımız için hem de piyasada var olan ve diğer üreticilerin de yaptıkları bataryaları entegre olarak üyelik üzerinden veya kiralama modelleri üzerinden gelir elde etmek. Bizim yaptığımız işte bir verimlilik artışı söz konusu. Şu anda özellikle araç üreticileri hem kullanıcılar için hem de üreticiler için verimsiz enerji ve şarj yöntemleri sunuyor. Biz bunları görüyoruz ve bunları aşacak yollar aradık şu güne kadar. Bunun sonucunda da yüzde otuza varan enerji kayıpları oluşuyor. Yani siz bir şarj deşarj döngüsünde kullanıyorsunuz tabii bataryaları ama sizin bildiğiniz şey sadece bunu fişe takmak veya aracınızın gazına basmak. Ama içeride olan şeyler bundan daha öte. Biz oradaki verimsizliği ortadan kaldırıyoruz. Uzun şarj sürelerini ortadan kaldırıyoruz ve sizin değerli bilgiye ulaşımınızı kolaylaştırıyoruz. Dolayısıyla siz hem kullanıcı olarak veya bir firma sahibi, operasyon yöneticisi olarak elinizdeki materyallerin nasıl değerlendirebileceğinizi daha iyi anlayacaksınız.